Efendim Gaziantep'in Oğuzeli ilçesindeyiz. Zeytinyağının nasıl son hale geldiğini konuşacağız. Bunun için de yılların ustası var yanımda. Mesut Bey ile birlikteyiz.
İşte.
Merhabalar Mesut Bey.
Merhabalar size de.
Nasılsınız?
Çok şükür hamdolsun. Siz nasılsınız? İyisiniz?
Bizler de çok teşekkür ediyoruz. Tabii zeytin gerçekten doğanın vazgeçilmezi, yüzyıllar boyunca da insanlığa hizmet eden bir ağaç.
Evet. Evet.
Zeytinyağını konuşacağız ama öncesinde sizi biraz tanıyalım, sonra devam edelim.
Ben Mesut Keskinsoy, 2005 yılından beri bu sektörün içerisindeyim. İmalat sektöründe. ZEUGMA ZEYTİNCİLİK olarak da 2010 yılında başladık. Allah'a çok şükür işlerimiz gayet güzel gidiyor yani. Zeytin yaşamın bir parçası yani.
En önemli parçası.
Zeytin olmazsa hayat olmaz. Sağlık için ZEUGMA Zeytinciliğin zeytinyağlarını alalım.
Evet, zeytinyağı tabii çok hassas noktalardan bir tanesi.
Evet.
Son zamanlarda da artık sağlığımızı da tehdit eden bütün unsurların yerine kapsadı.
Evet. Evet.
Artık ayçiçek yağı, tereyağı ya da katı yağ yerine zeytinyağı kullanılıyor.
Evet.
Bununla ilgili olarak zeytinyağının öneminden bahsedebilir miyiz?
Zeytinyağı şimdi kalp olsun, damar tıkanıklarına olsun, her türlü hastalığa iyi geliyor. Yani orijinal, el değmeden üretilen bir şey. Organik, gübre falan kullanılmıyor zaten zeytin ağaçlarına.
Evet.
Yani dünyada en güzel yiyeceklerden bir tanesi zeytinyağı yani doğal doğal. Sağlık için doğal zeytinyağı yani.
Çok doğal. Evet. Burada nasıl bir üretim söz konusu peki? Zeytin giriyor kapıdan içeriye.
Evet.
Zeytinyağı haline nasıl dönüşüyor?
Zeytinyağı el değmeden dalından toplandıktan sonra makineye gelir, yıkanır. El değmeden hamur şeklinde yoğrulur. Sıkım derik dekantörde sıkılır. Ondan sonra separatörde zeytinyağı kara suyla ayrışır. Sade bir yağ olarak meydana gelir yani.
Evet, tabii zeytinyağında dikkat edilmesi gereken noktalar var. Bir tüketici olarak doğru zeytinyağı nasıl anlayabiliriz?
Zeytinyağı tattığınız zaman acı olması gerekir. Acı olan zeytinyağı asidi düşüktür. Sağlığa en faydalı zeytinyağı odur yani.
Evet, kokusu tabii durulu.
Kokusu şeyle parfüm kokusu gibi olur yani. İçeri gerçekten bundan mesela bir hafta 10 gün önce gelsezdi taze, daha taze oluyordu. O zaman sanki parfüm sıkılmış gibi olurdu.
Çok da güzel kokuyor.
Şimdi gene güzel yani.
Evet, gerçekten öyle.
Evet.
Tabii sofralarımızın vazgeçilmezi zeytinyağı.
Evet.
Hem kahvaltılarımızda hem yemeklerimizde hem de salatalarımızda kullanıyoruz.
Evet.
Peki bir de soğuk sıkım dediğimiz bir olay var. Burada o söz konusu mu?
Evet, soğuk sıkım. Bu iki faza geçtik. Bunlar eskisi gibi sıcak, aşırı sıcak değil. Normal sıcaklıkta çekiliyor. Soğuk sıkım olarak geçiyor yani.
Evet, sofralarımızı şenlendiriyor.
Evet, evet, evet.
Sadece Gaziantep'te değil, değil mi? Gaziantep dışından da çok talep geliyor.
Biz Avrupa'ya götüren arkadaşlar var. Burada çektirip kendi yağlarını satmaya. Mesela bizim burada yağ 3800-4000 lira arası. Orada bir teneke yağ 500 lira olmuş yani.
Doğru.
Diyelim 15.000 TL yani. Ona göre yağımızın kıymetini bilelim yani.
Çok kıymetli. Çok teşekkür ediyoruz Mesut Bey.
Biz teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Evet efendim, yılların eskitemediği markalardan birini bugün sizlerle buluşturmuş olduk bir kez daha. Sizlerin huzurunda Mesut Bey'e teşekkür ediyor. Programımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz.